Milli okçular başarılarını devam ettirmek istiyor. Dünya Kupası hazırlıkları kapsamında Antalya Belek'te kampa giren milli sporcular çalışmalarını ara vermeden sürdürüyor. Tokyo Olimpiyatları Oyunları'nda altın madalya kazanan Mete Gazoz, 2022 yılının kendileri açısından çok güzel devam ettiğini, katıldıkları tüm turnuvalarda mutlaka kürsüye çıktıklarını söyledi. Kişisel olarak da kazanabileceğim kadar madalya kazanmak istiyorum ifadelerini kullandı. Almanya'da yapılan Avrupa Okçuluk Şampiyonası'nda birincilik kazanan Gülnaz Büşranur Coşkun da klasik yay kadınlar kategorisinde elde ettiği Avrupa Şampiyonluğuyla bu yılki en büyük hedefini gerçekleştirdiğini söyledi. Milli sporcunun bir sonraki hedefi 18 Temmuz'da Kolombiya'da yapılacak Dünya Kupası 4. ayağında altın madalya kazanmak.
Orada hem takım olarak hem de bireysel olarak çok güzel şeyler yapmak istiyorum. Umarım ki finale çıkarız, birinci oluruz diye umuyorum. Onun için çalışıyoruz.